Genel Havacılık Üreticileri Derneği'nin iki bin yirmi bir yılına dair yayınladığı uçak sevkiyatları raporuna göre geçen yıl toplam yirmi bir milyar beş yüz doksan dört milyon dolar değerinde iki bin altı yüz otuz adet özel uçak satıldı. iki bin yirmi ile karşılaştırıldığında tüm uçak segmentlerindeki sevkiyatlarda artış görüldü. iki bin yirmi bir yılında bin üç yüz doksan üç adet pistonlu uçak sevkiyatı gerçekleşti. iki bin yirmiye göre artış yüzde beş buçuk oldu. Turboprop uçak teslimatı yüzde on dokuz artışla beş yüz yirmi yedi adede ulaşırken, iş jeti teslimatı yüzde on virgül iki yükseldi ve yedi yüz on adet olarak gerçekleşti. İş jetinde en yüksek faturayı Gulfstream kesti. A B D'li imalatçı altı milyar üç yüz kırk bir milyon dolar değerinde yüz on dokuz iş jetini müşterilerine teslim etti. Kanadalı Bombardier geçen yıl beş milyar yedi yüz elli bir milyon dolarlık yüz yirmi jetin teslimatını yaptı. A B D'li Textron Havacılık tüm modellerinden üç milyar iki yüz yetmiş dokuz milyon dolarlık toplam beş yüz kırk altı adet uçak satışı gerçekleştirdi. Cessna Citation'ın iş jeti modellerinden ise yüz altmış yedi adet teslimat yapıldı. Fransız iş jeti üreticisi Dassault bir milyar beş yüz üç milyon dolarlık otuz iş jeti teslimatı yaparken Brezilyalı Embraer doksan üç özel uçağı için bir milyar yüz altmış milyon dolarlık fatura kesti. İş jetleri arasında kırk yedi adetle Phenom üç yüz E öne çıktı. Japon imalatçı Honda Jet yüz doksan dokuz virgül üç milyon dolarlık otuz yedi adet H A dört yüz yirmi modelinin teslimatını gerçekleştirdi. İş jeti pazarında Airbus-Boeing rekabetinde Avrupalı imalatçı ağır bastı. Airbus Corporate Jet beş yüz seksen dört milyon dolarlık on bir V I P uçağı müşterilerine teslim etti. Boeing Business Jet ise toplam yüz altmış milyon dolarlık iki adet B B J Max sekiz modelinin teslimatını yaptı.
iki bin yirmi bir yılında özel helikopter teslimatında da artış yaşandı. Pistonlu helikopter teslimatları iki bin yirmiye kıyasla yüzde yirmi yedi buçuk artışla yüz seksen bir adede ulaştı. Sivil ticari türbin helikopterlerinin teslimatları ise yüzde yirmi dört virgül sekiz arttı ve altı yüz kırk beş adet olarak gerçekleşti. Geçen yıl helikopter teslimatlarının değeri yaklaşık yüzde yirmi sekiz artışla üç virgül yedi milyar dolar oldu. Airbus üç yüz yirmi dört adetlik helikopter satışı için iki milyar elli beş milyon dolarlık fatura keserek açık ara öne çıktı. En fazla teslimat seksen dört adetle H yüz yirmi beş modelinden yapıldı. Bell Helikopter altı yüz doksan bir milyon dolarlık yüz altmış üç adet teslim ederken, Leonardo altı yüz kırk virgül altı milyon dolarlık altmış altı helikopter teslimatı yaptı. Helikopter ve uçak teslimatlarının toplamı ise iki bin yirmideki yirmi iki virgül dokuz milyar dolara göre iki virgül dört milyar dolar artarak yirmi beş virgül üç milyar dolara ulaştı. Pandemi öncesindeki iki bin on dokuz yılında toplam genel havacılık satışlarının değeri yirmi yedi virgül üç milyar dolar olarak gerçekleşmişti.